Merhaba Duru, ne yapıyorsun?
Ee, bugün bebeklerimi yıkayacağım.
Bugün Duru'nun bu bebeklerini yıkayacağız arkadaşlar.
Ve beş tane bebeğim var. Üstünde mikroplar geziyor. Biz de e, onu mutfağın lavabosunda yıkıyoruz. Yıkayalım bebekleri.
Bu taraftaki suda yıkayalım. Hı hı.
Bu taraftaki.
Hangisinden yıkamaya başlayalım?
Ee, bu.
Tamam. Bebeklerin hangisinden yıkamaya başlayalım? Bunların isimlerini bize saysana Duru. Bu bebeklerinin.
Alıp da elime.
Tamam, yıkarken her yıkadığında bize e, bebeğinin ismini söyle. Tamam?
Tamam, aç.
Hadi bakalım. Bebeği, bebeğini bir al eline istersen. Suyu az açalım.
Tamam.
Hadi bakalım arkadaşlar. Duru çok zorlandı. <laughs> Yiyelim.
Önce bundan.
Onun adı ne? Şimdi?
Ee, bunun adı şey.
Su akıyor. Çabuk alalım. Hı.
Kral. Kral.
Brets olsun onun adı.
Olur.
Brets. Şimdi Brets'i yıkıyoruz. Hadi bakalım.
Evet. Ama saçları dökeyim. Çok pis.
Tamam.
Saçları çok pis.
Evet, yıkayalım. Tamam.
Kokla bir saçlarını.
Çok kötü kokuyor.
Bir de üstünü.
Çok kötü. Hadi bakalım. Hadi su akıyor.
Tamam.
Suyu boş harcamayalım. Hadi bakalım. Biz şimdi bebeklerimizi şampuan döküp yıkayacağız.
Şampuan dökeyim artık.
Evet, dökebilirsin. Suyu kapat bence.
Tamam, sorun. Ee, sen döker misin?
Tamam. Şuraya tut. Lavabonun içine tut. Evet, şimdi kafasını dökelim. <laughs>
<laughs> Yeter, yazık.
Şöyle.
Yazık bebeklerim.
Hadi bakalım.
Evet.
Önce bir hayır. Önce bir köpürt bence onu bir. Islaksa köpürür. Böyle bir köpürt köpürt köpürt.
Elim de mi?
Evet.
Ama elim atar.
Batmaz kızım, niye batsın? O temiz bir şey. Hadi.
Köpürdü mü?
Evet. Şimdi ben biraz suyu suyu aç biraz. Duru. Biraz Duru suyu açsın. Biraz yıkanıyor.
Evet. Anne sana çarpsın.
Tamam. Suyu açalım. Bu da biraz.
Evet.
Evet.
Yıkayayım mı ben bebek?
Yıka. Her yerini yıka.
Evet.
Köpürte köpürte yıkayalım bence. Köpürt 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 köpürt. Duru bebeklerini mis gibi yapıyor. Birazdan da saçı olanların saçlarını tarayabiliriz.
Evet ama tarakları yok maalesef.
Bir sürü tarağımız var.
Evet. Aa, kuaför tarağımız var.
Oyuncak tarağımız. Evet, kuaför setimizin içindeki tarakla saçlarını tarayabiliriz.
Ama ama fıs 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 var. Sonra taraklarını e, fıs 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 ve tarağın gerisi kayboldu.
Tamam. Tamam hadi. Sen.
Bulursam ama evet bulur.
Buluruz. Buluruz. Evet. Hadi bakın. Bunlar da banyo yapmanın sırasını bekliyor.
Bu arada bunun adı, arkadaşlar bu bebeğimin adı Biret.
Evet, Brett. <laughs> Mis gibi koktu yalnız şu anda o bebek.
Evet.
Kokusu bana bile geldi. Bakın köpük köpük oldu saçları.
Ama e, bebeğim ağlamıyor çünkü bu şakacıktan ağlıyor bebeğim boyunda.
Suyu sevmiyor muymuş bebeğin?
E, e, ağlıyormuş şakacıktan.
Tamam. Şimdi birazcık suyu çoğaltalım. Onun köpüğü bir arınsın.
Oo anne.
Ay çok güzel kokmuş bebeğin ya.
<laughs>
Bu bebeklerin saçlarını da kurutalım. Saçı olanların.
Tamam. Ama başka bebeğimin şu Barbie bebeğimin çocuğu var. Bir de şu ufacık bebeğimin.
Tamam hadi su akıyor, yıkayalım. En son tarayıp kurutalım.
Ama anne tokası var bu bebeğimin.
Olsun. Ben onu sonra açarım kuruturken. O yıkandı bence. Brett yıkandın.
Ama dur.
Mis gibi koktu.
Oo.
Şimdi ben bunu alayım arkadaşlar. Şuraya koyayım şöyle. Şöyle koyduk.
Hayır, şuraya, buraya koy.
O kurusun. Ama orada ıslanır tekrar.
Buraya.
O yüzden.
Hmm.
Hadi. Şimdi hangisini yıkayalım?
Şu, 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 şu bebek.
Şunu.
Evet, kolu yok ama.
Kolu <laughs> nerede bu bebeğin?
<laughs> Biri ama kayboldu.
Hadi hadi suya bir tut.
Ben kaybetmedim.
Ama su akıyor.
Tamam ama bebeğim, ben bebeğimin kolunu kaybetmedim.
Su akıyor. Tamam anneciğim. Arkadaşlar Duru'nun bebeklerinin ya kolu yok, ya bacağı yok, ya da kafası yok.
Miyav.
<laughs> Hadi suyu kapatalım.
<laughs> Ama bebeklerimin evet çapa.
Suyu kapatalım. Şimdi şampuanlayalım bebeğimizi.
Tut sen bebeğimi.
Tamam ben tutarım.
Ben daha bunu
Bu bebeğimizin adını söylemeyi unuttuk.
Aa evet. Neden hatırlatmadın bana?
Ee, unuttum ya.
Zeynep olsun bunun adı bence.
Tamam Zeynep. Hadi Zeynep'i yıkıyoruz. Zeynep hiç ağlamıyor yıkanırken.
Evet. Ama ben de ağlamıyorum.
Çünkü temizleniyor.
Ama ben yarın ağlamıştım ama birazcık ağladım ben o yana.
Evet, birazcık ağlamıştı Duru.
Sonra susturmayı başardık. Evet.
Hadi. Bebeğin üşüdü. O yeter. Tamam.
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 İşte.
Hadi köpürt şimdi. Suyu açmadan köpürtelim önce be. Köpürt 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 köpürt. Bu kızımızın saçları da mavi.
Ağlam.
Şimdi bunu da yıkayacağız.
Evet ama ama anne evet ama keşke benim de saçlarım mavi olsaydı.
Yok artık Duru.
Ya da pembe olsaydı benim saçlarım ama.
Senin saçların çok güzel.
Evet ama bir kere
Evet, Zeynep'i de yıkamaya başladı şimdi. Şampuanını falan yaptı.
az öncekinin adı, az önce şu bebeğimin adı Biret arkadaşlar.
Yıkıyor. Evet, Brets'i yıkadık. Şimdi bunu yıkayalım. Birazcık açalım suyumuzu.
Gerçekten şampuanınız çok güzel kokuyor Duru sizin.
Evet. Evet. Elim bile şampuan oldu. Baksana.
<laughs> Evet. Ama bebeklerimizi temizlememiz lazım, değil mi?
Evet.
Evet. Mis gibi oldular.
Aa, bebeğimin poposu.
<laughs> Hadi yıka.
<laughs>
Yıka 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 suyun altında iyice.
Anne bebeğimin kolu biraz su kaldı.
Tamam, onu sonra boşaltırız. Önemli değil.
Evet.
Siz de bebeklerinizi yıkıyor musunuz?
Önemli.
Siz de yıkayın.
Arkadaşlar, arkadaşlar çamurlandığında siz de bebeklerini yıkayabilirsiniz.
Hı.
Ama bir tane, üç tane bebeğiniz varsa üç tane yıkayın. Benim üç tane bebeğim var. Bir tane bebeğiniz varsa bir tane bebek yıkayın.
Aslında Duru'nun daha çok bebeği var ama Duru hep kırmış bebeklerini arkadaşlar.
Ama bazılarını kırmadım ben artık.
Evet ama su akıyor. Hadi yıkayalım. O yıkandı herhalde, değil mi? Zeynep'i alayım ben.
Yok, yok, yok. Yıkanmadı. Daha kötü. Alsın.
Zeynep. Zeynep de yıkandı bakın. Suları akıyor.
Ama bazı şey ama e, bazı boynu birazcık.
<laughs> Zeynep'i de şöyle koydum. Suyu kapatalım.
Anne ama birazcık Zeynep'in boynu köpek kaldı.
Yo, ben baktım kalmamış. Mis gibi o kokuyor.
Ama sen bak ama, ama anne sen baktığında gözükmüyor.
Hadi şimdi hangisini yıkayalım?
Ben baktığımda gözüküyor.
Evet tamam, doğru, haklısın anneciğim. Senin bebeklerin, sen daha iyi tanırsın bebeklerini. Sen bana söyle, ben alayım.
Tamam.
Oo, ne kadar büyük bir bebek böyle.
Evet. Geçen gün annemle oyun oynamıştık. Şimdi önce köpükleyelim bence bebeğimi.
Tamam, önce köpükleyelim. Sen tut, ben şampuanını sıkayım şöyle.
Sen. Tamam.
Hazır mısın? Bunun adı neydi?
Hazırım. Ee, bunun adı da şey olsun.
Getir şuraya birazcık.
Bence. Ne olsun bunun adı karar veremedim ben ya.
Evet, bunu da köpürteceğiz şimdi.
Ama bunun adı ne olsun anne?
Biraz suya tut. Şöyle köpürmesi için.
Anne ama bunun adı ne olsun?
Suya bir tut. Ee, onu bir konuşalım. Bence bunun adı... Hmm, bilmem ki. Baby Alive'a benziyor biraz sanki, değil mi?
O zaman Bebelay olsun.
Tamam, Baby Alive bu bebeğimizin adı.
Bebelay seni banyo yaptırdık.
Hadi ama köpüklemedik ki onu.
Aa evet.
Evet, şöyle bir sürt sürt sürt. Şöyle bir.
Ama bu köpük kalmış.
Yıka, yıkayacağız işte. Şöyle bir sürt. Bakın Duru bunun, buraları çizmiş kalemlerle.
Hayır. Bence
O çiz, o kalem çizgileri geçmiyor arkadaşlar.
Bebelay. Bebelay.
Mis gibi oldu. Hadi suyu açalım da tutalım.
Tamam.
Bakalım bir yakından da geçmemiş lekeleri.
Evet.
Kalem izleri geçmemiş.
Evet ama suya tutarsak geçer belki.
Hadi bir dene bakalım.
Tamam, sen açayım.
Ben açayım suyu hemen.
Evet. Koca bir bebek.
Bebeklerimizi de yıkamalıyız değil mi her zaman?
Evet. Anne.
Ellerimizi kaç saniye yıkıyorduk Duru?
Bir.
Kaç?
Bir.
yirmi.
Yirmi, evet. Anne ben bebeğimi
Evet. Bakın bebeğimiz yattı şu anda.
<laughs>
Ağzına su kaçtı bebeğin. Hayır. Bebeğin ağzına su götürttün.
Neyse alırız şu an.
Çıktı mı sular?
Evet.
Tamam.
Ama gözüne gelmedi köpük.
Gözüne de kaçmış olabilir mi?
Evet.
Tüh.
Ne ama suyu şey, suyu şey yaptım, o yüzden geçti köpükler.
Tamam. Bir de arka tarafını yıkayalım.
Kulak, kulak kalmış. <laughs>
Kulağın içinde şa- şampuan kalmış.
Evet ve saçlarında kalmış.
Şöyle suyun altına tutsan direkt bence Duru.
Olur. Ama
Duru çok güzel koktu bebeklerin. Kokusu ta buraya geldi.
evet. Bebeği al. Ay bunu.
Baby Alive'ı alalım.
Evet.
Bunu da yıkadık ama kalem lekeleri geçmedi Baby Alive'ın.
Evet ama
Şimdi hangisinde sıra? Şunları yakınlaştıralım.
birisi ay, yok, şu sarı saçlı bebeğimi istiyorum.
Bunun adı ne? Bir suya tutalım hemen. Suyu kapat sonra hemen.
Hayır, şampuan.
Tamam, suya bir tut sen köpürmesi için. Kulağına kaçırma su.
Tamam.
Şimdi ben şampuan sıkayım sana.
Ama kulağını kaçırma. Dur ben düzelteyim bebeğimin kafasını. Ama elime dökme.
Hı. Tamam. Köpürt köpürt köpürt. Hayır, önce köpürt bebeğinin kafasını, bir saçlarını.
He, tamam. Gözünü.
Mis gibi oluyor ya.
Ama gözü de köpürteceğim.
Ama gözleri yanar bebeğinin.
Yo, yanmaz.
Yandı.
Ama ağlamıyor.
Hadi yıkayalım.
O, ama ağlamıyor yani oyuncak bebek.
Evet doğru. Hadi yıkayalım.
Allah kolum yıkandı.
Bir şey olmaz.
Evet.
Üstümüzü değiştiririz.
Evet ama hayır üstüm ıslanmadı ki benim.
Tamam.
Anne üstüm ıslanmadı benim, biliyorum.
Takası.
Tokası çok güzelmiş bu bebeğin. Aa, bu bebeğin adını söylemedim.
Aa, evet ama birazdan söyledim.
Ne adı?
Ee, ben ne, ne olsun?
Bakalım be. Göster arkadaşlarına bebeği.
Ne olsun anne baba? Baba ne olsun?
Bunun adı, suyu kapat bence.
Tamam.
Öyle konuşalım.
Ee, ne olsun baba bunun adı?
Ee, bunun adı ne olsun, ne olsun, ne olsun. Bilemedim. Elif olsun mu? Elif'e benziyor. Senin kuzenin Elif var ya, o da sarışın. Ona benziyor.
Evet.
Elif olsun bunun adı.
Evet.
Tamam.
Ama iki tane Elif var ya, ona benziyor aynı.
Evet, hadi. Elif'i de yıkadık arkadaşlar. Mis gibi koktu.
Hayır, şampuan var daha bak.
Ben açayım mı suyu?
Evet. Takası yıkandı bebeğim.
Mis gibi oldu.
Anne bebeğimin tokası yıkandı.
Evet, ta- daha güzel işte.
Ama bebeğimin tokası yıkandı.
Önemli değil.
Evet, önemli değil. Gözlerini de yıkayayım.
Bunun... Ay, gözündeki su kaçırma bebeğin.
Kaçırmıyorum.
Sen gözüne su kaçınca ağlıyorsun ya. O da ağlar.
Evet. Yok, ağlamıyor oyuncak bebek.
Biz Elif'i yıkadık. Elif orada kurulanmaya geçti. Şimdi onun adı ne olsun ya?
Ee, bunun adı öbür şey, öbür Elif olsun.
Evet, onun adı ne? Ha, öteki Elif arkadaşın. O mu? Tamam, o da o olsun. Mavi saçları var bebeğin arkadaşlar.
Yani çok güzel. Keşke benim de olsaydı.
Sen daha onun için çok küçüksün. Hadi yıkamaya başlayalım.
Ama bu da çok küçük.
Ama gözüne kulağına su kaçırmayalım bebeğimizin.
Ağlar. Ama yarın ben de böyle yapacağım.
Evet.
Gözüme kula, gözüme kulağıma su kaçırma.
Tamam.
Köpük de çok kaçırmayın.
Tamam tamam hadi. Hadi başlayalım hadi.
Kulağına tıp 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 tıp. Ama kulağımı köpük köpük kaçırmak, gözümü de köpük çıkar.
Tamam. Tamam. Tamam aşkım. Hadi bir- ben bir suyu açayım.
Şampuan, şampuan, sonra şampuan.
Şu Elif'i birazcık ıslat. Hı hı. Elif'i biraz ıslatalım.
Saçlarını yap.
Köpürmesi için. Elif banyoyu çok seviyormuş. Öyle dedi bana Duru.
Nereden duydun?
Duydum, söyledi. Getir bakalım.
Ama ben, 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 ben.
Elif. Ben Elif'i tutayım o zaman arkadaşlar.
Allah, şampuan.
Duru şampuanlı yapsın. Hadi bakalım. Elif'in üstünde de mayosu var. Çok güzel.
Evet. Aynı deniz kızına benziyor Elif ya.
Hadi. Tamam. Çok oldu.
Aa, yazık Elif'e. Evet, ama bir şey olmaz.
<laughs> Hadi sabunla.
Hayır, suyu açmıyoruz. Bak önce köpürtüyoruz. Köpürt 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 köpürt. Ay gözünü de kaçırdın hep bebeğin.
Şey olmaz.
Ama olur.
Neyse ne?
Gözleri yandı.
Oyuncak bebek anne bu.
<laughs>
Ama anne.
Hadi tamam. Durlayalım. Açayım ben suyu.
Aç.
Açabilirsin bence kendin sen.
Bak.
Bence de. Bak ne güzel açtım. Aç. Evet. Elif'i de yık- yıkıyoruz. Bunun adı da Elif. Bunun adı da Elif. Bu Brett. Bunun adı neydi Duru?
Şeyle.
Zeynep ve Baby Eli bunun adı da.
Şu sarı saçlı bebeğimin adı neydi?
Elif'e.
Evet.
Hı hı, Elif.
Evet. İki tane.
Arkadaşlar bu bebekler mis gibi koktu. Biz birazdan onları böyle saçlarını tarayacağız. Sonra saçlarını fön makinesiyle kurutacağız. Sonra da hepsini yatağını yapıp yatıracağız.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Çok köpürdü bu da ya.
Bu oldu. Yok köpük çal.
Hala köpük köpük kalmış saçlarında.
Evet ama bir şey olmaz, sileriz.
Tamam. Şimdi bu mu? Bu mu? Hangisini yıkayalım?
Ee, şu.
Suyu kapatalım.
Tamam.
Hangisini yıkayalım?
Şu. Ee,
Tamam. Bunun adı nedir Duru?
ee, bunun adı Semih olsun.
Semih mi?
Ee, ya da Kerim Kerim.
<laughs> Ama onlar erkek değil bebeklerin. Kız.
Hayır Kerim.
Erkek bebekleri yıkarken onların adını koyarız, tamam mı?
Hayır Kerim.
Sena olsun annem.
Olur.
Tamam. Hadi. Biz şimdi Sena'yı yıkıyoruz.
Önce sen tut.
Önce bir şöyle bir suyu açalım.
Ben açabilirim istersen.
Şöyle bir saçlarını ıslattık.
Tamam tamam yeter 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 yeter.
Aa, Sena banyo yapmayı hiç sevmiyormuş. Ağlıyor şu anda.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs> Az şampuan sıkalım.
Sena gözlerini kaçırmayacağım, bir şey olmaz.
Tamam.
Bak gözlerini kaçırmadım, gördün mü Sena'cığım?
Sena'nın şampuanına bakın arkadaşlar, çok oldu. Duru yanlışlıkla çok şampuan sıktı. Ama şimdi hemen biz onu temizleriz.
Evet.
Şöyle kafasını kafasını. Böyle bakın nasıl köpürttük.
Ben, ben.
Ellerime bakın.
Benim önümde bakın. Aa köpek geldi.
<laughs> Ay gözüne köpük kaçırttın bebeğinin.
<laughs> Bir şey. Gözünü yıkayacağım Allah Allah.
Çabuk durla, çabuk durla annesi, çabuk.
Tamam.
Çabuk, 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 çabuk.
Bak bak yüzü açıldı. Saçlarında köpük kaldı.
Hemen yıkarız geçer.
Allah bebeğim.
Banyodan hemen çıkmak istiyor.
Düzgün yıkayalım. Hı?
Tamam. Her yere köpük bebeğimi seni alın ya. Öf öf.
Çünkü Sena'ya çok şampuan sıktım.
Evet. Anne kel bebek. <laughs>
<laughs> Arka tarafı gel.
Evet.
Tamam, bu da tamam.
Aynı Apo amcama benziyor bebeğim ya.
Evet. Ne alakası? <laughs> Hadi.
<laughs> Dur sen.
Tamam. Onu alalım artık. Sena'yı alayım ben.
Al Lena'ya.
Sena'yı da şuraya koyalım. Bakın bunların hepsini yıkadık arkadaşlar.
Benim telefonum da geldi.
Şimdi bunun adı ne olsun? Suyumuzu hemen bir suyun altına tutalım bebeğimizi.
Söylemiştim ya az önce.
Suyu bebeğin altına tut hemen.
Tamam ama az önce söylemiştim ya.
Ama su boşa gidiyor. Tamam.
Ee, şey, bunun adı da kardeş. Ne olsun?
Bunun adı da Duru olsun.
Ah. Hayır. Hayır anne.
Ne olsun?
Şey olsun, aklıma bir şey geldi.
Bak şöyle saçlarını ıslatalım, ıslatalım. Şöyle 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 şöyle.
Anne dur, ne olmuş yerde?
Oo, özür dilerim Duru.
Bırak. Bırak
Duru çok köpük köpük oldu. Bunun adı neydi ya bu bebeğinin adı?
Bu kız. Kız bir şey koyalım.
Tamam, ne koyalım adını?
Ee, şey.
Suyu hadi artık yıkayalım.
Şey olsun. Eh, bir tane daha arkadaşım var.
Tamam.
Mesela şey.
Yıka ama su boşa akıyor.
Hayır.
Su boşa akıyor.
Bir tane daha Elif, Elif sadece vardı. Elif.
Tamam.
Sadece Elif ama adı.
Tamam. Bence bunun adı Duru olsun.
Bence hayır. Sadece Elif oldu.
Şimdi bunları ne yapalım biliyor musun? Şimdi bu videoyu kapatalım biz.
Ne? Tamam.
Tamam mı? Bunların hepsini yıkadık.
Aa, köpük.
Şimdi bunu kapatalım.
Kö köpük.
Sonra birazdan da bunları saçlarını tarayıp fön çekerken, kuruturken çekelim. Onları da paylaşalım, olur mu?
Hayır. Hayır, köpük.
Köpük köpük kalmış. Onu biz yıkayalım, devam edelim. Arkadaşlar sonra abone ne, ne olsunlar?
E, abone.
Ne diyorsun? Hadi görüşürüz falan demiyor musun arkadaşlarına?
Görüşürüz arkadaşlar. Bebeğimi yıkadık.
Hala da yıkamaya devam ediyor. Duru şimdi onların saçlarını tarayıp kurutacak. Hadi görüşürüz de bir daha.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah bebeğimi bebeğimi elimde tutarak yıkadım. Ama göbeğine şey kaçıyor.